Arkadaşlar bugünkü videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün The Bus'ta grafik ayarları nasıl yapılır, e, direksiyon seti ayarlarınız nasıl yapılır, bunları göstereceğim. Hastayım, çok halim yok. Böyle biraz hızlı anlatacağım. E, videoyu durdurup izlerseniz çok çok sevinirim kaçırdığınız yerleri. Ama kesinlikle ve kesinlikle atlamayın. Emeğe saygı olarak da e, kanalımı beğenip videom, kanalıma abone olup videomu beğenirseniz, anlamadığınız yerleri yorumlarda sorarsanız daha çok yardımcı olmaya çalışırım. Şimdi arkadaşlar The Bus bildiğiniz gibi O M S I üç olarak adlandırıyoruz biz bunu. O M S I'nin yapımcısının biri, bunlar iki arkadaştı. O M S I yıllar önce ayrılınca bir tanesi T M L Studio'ya geldi artık ve bunu e, güncelliyor, bunu yapıyor. O M S I üç diyoruz biz buna. Şimdi arkadaşlar sadece Steam Atölye modlarınız oluyor burada. Bunlardan size bahsedeyim. Şimdi böyle geldiniz modlara, Steam Atölye'de zaten hepiniz biliyorsunuz mod eklemeyi. Hepsi burada var. Yani benim şu anda e, göster çıkarmıştım ben. Mesela e, Citybus, e, Kocaeli toplu taşıma skin'i var. İşte Oberhavel Map var. Videosunu daha önce çektim. Vesaire vesaire. Mesela böyle şey yapıyorsunuz, tıklıyorsunuz, aktif oluyor bu. Şimdi e, mesela burada e, en çok sorulan, en çok takılınan yerlerden birisi. Mesela e, ne yapayım ne yapayım şurada. Şunu da aktif edelim. Şu yol, yoldaki arabaların şeyleri. Mesela Oberhavel Map beta versiyonu. Tamam, bunu aktif ettiniz. Geri dediniz. Bunu bir kapatıp açmanızı istiyor. Ama tabii biz bunu aktif etmeyeceğiz. Kapatıp açtığınızda e, yani şey yaptığınızda bunu burada yana kaydırıyorsunuz. Bu haritalar kısmına tekrar gösteriyorum. Bak, haritalar kısmına geliyorsunuz. Yana kaydırıyorsunuz. Oberhavel Map yazar burada. Aktif edersiniz. Üstüne bir defa tıkladığınızda aktif eder. Geri dersiniz. Bu bu kadar. Şu Oberhavel'i çıkaralım buradan. Çünkü bizden şimdi bu şey isteyecek. Burası serbest oynanış. Multiplayer henüz daha gelmedi. Multiplayer eli kulağında, gelmesini bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi serbest oynanışta neler var? Hemen bakalım. Harita Berlin diyor. Mesela biz Berlin haritasını seçtik. O az önce anlattığım gibi Oberhavel Map'i seçseydiniz burada o yazacaktı. Burada araçlarınız var. Tıklıyorsunuz bir defa. M A N, Mercedes, Scania. Burada aracı nasıl seçeceksiniz? Örneğin M A N'da bir tane araç var burada. M A N Lion City.
Tıkladınız, double, double decker dedi. Hop, araç geldi bu şekilde, çift katlı olanı. Geri dediniz. Örneğin Mercedes seçeceksiniz. Tıkladınız bir defa. E-City Bus dedi. on iki metre iki kapılı aracı. on iki metre üç kapılı aracı mesela. on sekiz metre üç kapılı aracı. Yani anladınız mı gençler? on sekiz metre dört kapılı aracı. Bunu bu şekilde seçiyorsunuz. Şurada boyama zımbırtısı var. Mesela burada logolarıyla beraber geliyor bu. Ya da Flash Bus F M'i seçebiliyorsunuz. Bu şekilde içeriye geldiniz. Mesela süslemeleri vesaireleri var bunların. Bu şekilde. Bunları yapabilirsiniz kafanıza göre. Hani ileride şimdilik bu kadar ama ileride daha farklı modlar atölyeye yüklendikçe, çünkü nedense bunu hem harita olarak hem mod olarak çok fazla önem veriliyor. Ses modları geliyor, seslendirme modları geliyor, reel para, euro, dolar bir şeyler geliyor vesaire vesaire. Ee, şimdi bu şurada plan olayı var bunun gençler. Şimdi mesela bunu e, operasyon editör diyorsunuz. Buradan istediğiniz gibi kafanıza göre durakları, yerleri ayarlayabiliyorsunuz. Ama ben bunu tabii ki anlatmayacağım. Çünkü bu çok kafa karıştıran bir şey. Yani buradan kalkıp da hat yapmıyorsunuz. Oradan kafanız karışmasın. Şimdi asıl meseleye geldik. Seçenekler. Burada çözünürlükler var. Yani ekran çözünürlüğünüz kaçsa bin dokuz yüz yirmi, bin seksendir, ne bileyim ben iki K'dır vesaire. Benimkisi dört K olduğu için monitörüm üç bin sekiz yüz kırka iki bin yüz altmışta kullanıyorum arkadaşlar. Ekran modunu tam ekran yapın. F P S'iniz düşmesin. Dikey senkronizasyonu açık yapın. Yani ortalaması altmış ise altmışlarda sabit tutsun. Benim monitörüm altmış hertz dört K olduğu için ben kare sınırını altmışa sabitledim. Sizin monitörünüz doksan hertz ise şey yüz kırk dört hertz ise işte mesela yüz yirmi, yüz kırk dört sonsuzluk, bu böyle gidiyor arkadaşlar. Gama, kontrast, parlama, ışık yansımaları falan bunlar tamamıyla sizle alakalı durumlar. Oyunun içerisine girdikten sonra buraya girip çıkıp işte renk, siyahlık, matlık bunları kendiniz ayarlayabilirsiniz. Şimdi asıl meselemiz burası bizim. Şimdi burada diyor ki düşük, yani ön ayarlar, burada bir defa basarsınız bu böyle en düşüğü alır kendisini. Hah, bizimkini de bozduk.
Ön ayarlar derseniz bu düşük, orta, yüksek, böyle kafasına göre ayarlar. Ben efsanevi de oynuyorum. Her şey şeyde. Şimdi burada ben size bir taktik göstereceğim. Ben burada yapacağım onu. Sizde de zaten direktman özele çekecek. Otomatik algılı etkinleştirirseniz zaten bu direktman kafasına göre böyle gider. Hepsini efsanevi yapar. Sakın bunu yapmayın. Ben size bunu söyleyeyim. Hatta burada da bak hemen sağda ne diyor? Bu işlem sisteminin donanımını otomatik olarak algılar ve grafik seçeneklerini en uygun ayarlara getirir. Çözünürlük ölçeğini mesela atıyorum. Siz buraya geldiniz. Hepsini efsanevi yaptınız. Diyorsunuz ki cam gibi oynamam gerekiyor. Çözünürlük ölçeğini getirip de altmış, elli, yirmi, ne bileyim ben seksen yaparsanız çözünürlük düşer oyunda. Kenar yumuşatmayı sistemi düşük olanlar, bakın burayı çok iyi dinleyin. Oyun normalde sekiz çekirdek bir işlemci istiyor. Yani diyor kardeşim sekiz çekirdekten aşağıysa sistemin bu benimle alakalı bir durum değil diyor. Yani sen bir sistemini güncelle diyor. Ya da arka planda Discord'lar, Discord'lar falan çok işlemci yiyen bir şey. Ee, bu oyun işlemci seviyor zaten. Kenar yumuşatmayı sisteminiz düşükse orta ya da düşüğe alabilirsiniz. Mesafeyi görüntülemeyi orta ya da düşüğe alabilirsiniz. İşleme sonrasını ortala ya da düşüğe alabilirsiniz. Ben oynamak istiyorum abi ama hani böyle böyle derseniz mesela gölge kalitesini ortaya çekebilirsiniz. Gölge kalitesi sizin çok fazla göz zevkinizi bozmaz. Çok kaliteli bir şey yapmaz. Malzeme kalitesi, malzeme kalitesini e, ortada kullanın. Kaplama kalitesini yüksekte kullanın. Efekt kalitesi yağmur, bunu FernBus için de anlatmıştım. Aynı mantık. Yağmur düşüyor. Mesela efekt kalitesini düşüğe çekerseniz ön camda yağmur izleri olmuyor. Yüksekte yaparsanız oluyor. Ayna kalitesi. Şimdi bu Fernbus'ta The Bus'ın en büyük sorunu şu ayna olayı gençler. Bunu ben kendi sistemimde bile yükseğe çekiyorum. Tamam, Ultra'da oynuyorum genelde ama yani hem ekran kaydı al, benim ayrı bir kayıt bilgisayarım olmadığı için hem ekran kaydı al hem şey yap. Başka bir şeyden feragat etmemem için, daha rahat oynamak için pek de zaten videolarda görüyorsunuz pek de bir fark olmuyor. Yeşillik kalitesini ortaya da yüksek yapabilirsiniz. Bu da çok göz zevkinizi bozmaz. Işık mesafenizi de çok fazla yapmayın. Ortalarda kalsın. Ama şu kenar yumuşatmayı kesinlikle düşük veya ortaya çekin arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ses konusu, şunu bir uygulayalım. Ana ses seviyesi, işte müzik falan bilmem ne. Araçla ilgili burada şeyler. Motor, sürüş gürültüsü, kokpit, bunlar tamamen sizin zevkinize kalmış bir şey. Ortam, işte A I trafiktir bilmem nedir falan filan, bu sesler. Radyo biliyorsunuz bunların bir flash bus F M denen bir zımbırtısı var. Ee, bu da bununla alakalı bir durum. Ee, onu açarsanız flash bus F M kendi kendine çalıyor, söylüyor, bir şeyler yapıyor. Şimdi arkadaşlar Geldik bu noktaya. Şimdi benim direksiyon setim Logitech G yirmi dokuz, yirmi beş de olabilir, yirmi yedi de olabilir, ne bileyim T yüz elli de olabilir. Yani bu tüm direksiyon setlerinde aynı mantık. Ben size bunu belirteyim. Şimdi arkadaşlar klavye ya da e, joystick ya da diyor ki bak hemen şurada sağda yazdı Logitech G Hub G yirmi dokuz dedi. Buna tıkladınız. Şimdi arkadaşlar burası çok karışık. Gerçekten ben bile bazen hani bildiğim halde zor atıyorum bir şey olduktan sonra falan. Örneğin şu hemen şeyden başlayalım. Şimdi bu gösterecek olduğum basit normalde. Şimdi tuş ekle diyor, tamam mı? Tuş ekle tık. Şöyle yapalım. Ee, ön kapı aç kapa. Üstüne geldiniz, buraya tıkladınız. Tuş ekle dediniz. Herhangi bir tuşa veya E S C'ye basın. Ön kapıyı açmak için bastım. Bunu atadı. Hemen alttakine geldik mesela. Orta kapı aç kapa. Tuş ekle dedik. Üstüne tıkladık. Orta kapıyı açıp kapatacak olduk, açıp kapatacak olduğunuz düğmeye basıyorsunuz. Sürüş, e, sürücü camını aç kapa. Ben genelde konsoldan mouse'la hallediyorum bunları. Aracı elektrik ver, arka kapı açılma boşluğu, sürücü camını aç kapa bilmem ne bunlar. Dörtlü ikaz lambaları, ben bunu konsolun üzerinden bastığım için e, yapmadım. Yolcu ışıklarını da o şekilde yapıyorum. Yani burada kamera işte şu tarafa dönsün, bu tarafa dönsün falan filan. Mesela sol sinyal lambası, ben şuradan hemen bir değişiklik yapayım mesela. Tuş ekledim sol sinyal lambasına, tamam mı? Bak değiştireceğim şimdi bunu. Hop değiştirdim. Ne oldu? Dedi ki kardeşim sen buna bir tane şey yaptın. Ee, ön kapı aç kapayı attın, atadın dedi. Sol sinyal lambasında ben bunu atayamam. Diyor ki burada sana geri al. Geri al dersem atamayı geriye alır. Diğerin, diğerini kaldır dersem ön kapıyı kaldırır, sol sinyal olarak atar. Yok say dersem ikisini aynı halta yapmaya çalışır ve kafası karışır oyun içinde. Geri al dedik, bunu iptal ettik. Şöyle hemen kendi mesela sol sinyaline ben G yirmi dokuzun arkasında o demir kulakçıklar var ya, oraya atadım. Tuş ekle dedim. Bastım, hop geriye aldı. Ön cam perdesini indir. Ön cam perdesini kaldır. Bu bizim için oyun içinde lazım oluyor. Sola eğilip bakamıyorsun. Yani buralarda <laughs> çok özür diliyorum. Hastayım demiştim. Sağa sola bakma şeyleri falan, kornalarınız falan her şey burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi diyeceksiniz ki abi sen kornaya basıyorsun, bunu neden buraya atamadın? Onu da hemen açıklık getireyim. Klavye. Mesela klavyede de atalı. Korna H'deymiş. Yardımcı olarak klavyeyi kullanıyoruz. Yakınlaştır, uzaklaştır. Mesela mouse'un tekerleğini göstermiş. Fotoğraf modu, home tuşu görüyorsunuz. İşte ee, dünya haritası, yani haritayı açmak için vesaire. Bunları da buradan kaldırmıyorsunuz FernBus gibi. Bakın söylüyorum. Klima sıcaklık ayarını ben buradan kullanmıyorum. Sol sinyal, sağ sinyal. Yani bunlar çakışmıyor şeydeki gibi. O yüzden buna gerek yok arkadaşlar.
Şimdi gelelim zurnanın zırt dediği yere. Şimdi arkadaşlar gaz, fren, direksiyon, motoru çalıştır, motoru durdur. Şimdi motor çalıştır, motoru durdur konusu da basit zaten. Aynı tuş atıyorsunuz buraya. Ama şu direksiyonla gaz fren olayı karıştırıyor. Çok iyi dinleyin burayı. Şimdi gazın üstüne bastınız. Eksen ekle dediniz. Tamam mı? Buradayken gaza bir kere basın çekin. Bak gördünüz mü? İkinci olan, ikinci sıradaki gidip geldi. Tamam mı? Buna bastınız. Bak. Tekrar gösteriyor. Kafanız karışmasın. Çünkü bu karman çorman bir durum. Gazın üstüne geldiniz. Sizde burası boş. Bastınız. Lan ana. Eksen ekle dediniz. Bastınız, çektiniz. Şuraya üzerine geldiniz. Mavi oldu burası. Bastınız. Burada tekrar gaza basıp çekiyorsunuz. Gördünüz mü? Bak. Üsttekiler geriye gidiyor. Alttakiler ileriye gidiyor. Yani ayağım pedalda basılıyken alttakiler ileriye gidiyorsa demek ki biz alttakileri kullanacağız. Ters çevrilmişin üstüne bakın. Bu artı bir yazının üzerine geldik, ters çevrilmişe tıkladık. Atadı. Frene geldik. Eksen ekle dedik. Frene bastık. Çektik. Gördünüz mü? Bak zaten brake yani fren şeyde aşağıda yeşil oluyor. Yani stabil çalışıyor. Bastınız. Burada frene tekrar bastınız. Ters çevrilmiş gene ileriye uçtu gitti. Gördüğünüz gibi. Buna bastınız, atadı. Direksiyon eksen ekle dediniz. Sağa çeviriyorum. En üstteki sağ komple gitti. Geriye topluyorum. Sola çeviriyorum. Geriye topluyorum. Hangisiymiş kardeşim direksiyon? En üstteki. Bastınız. Tekrar burada deneyin. Gördünüz mü? Sola çevirdim. Kırmızı sola geldi. Alttakiler ters. Alttakilerle demek ki işimiz yok. Varsayılana tıkladık. Bu kadar. Zaten bunda burasında da pek bir halt yok bunun. Bu emeği geçenleri falan filan diyor. Uygula dedik. Burada kendi kendine anlatıyor. Kendi çapında bu kardeşimiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi her şey buraya kadardı. Size elimden geldiğince bunları anlatmaya çalıştım. Ee, anlamadığınız bir şey varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.